Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde while döngüsünü göreceğiz. Döngülere geçiyoruz arkadaşlar. While döngüsü, döngü daha doğrusu döngü dediğimiz kavram, siz bir ifadeyi birden fazla kez yazdırmak ya da çoklu şekilde yazdırmak istiyorsanız döngüleri kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle açıklayayım. Mesela diyelim ki biz programımız çerçevesinde 1'den 5'e kadar sayıları yazdırmak istiyoruz. Normalde şunu yapabilirdiniz. Şöyle diyorum mesela, en basit düşüncemizle mesela print deyip mesela 1 yazdırabiliriz mesela. Sonrasında print int deyip 2 yazdırabiliriz. Print int fonksiyonunu yine string'den çevirmek için kullanıyorum. Integer'a çevirmek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yazabiliriz değerlerimizi 1'den 5'e kadar olacak şekilde. Ama fark ettiyseniz bu şekilde çoklu ifadelerde ben sürekli kendimi tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5'i yazdırdım ama gördüğünüz gibi 5 tane satırda ayrı ayrı print yazmış oldum. Print fonksiyonunu kullanmış oldum. Genel olarak kod tekrarına düşmüş oldum arkadaşlar. Kod tekrarına düşmemek için aslında burada while döngüsü bizim sorunumuzu çözüyor. Kod tekrarımızı engelliyor. Şimdi isterseniz mesela bunu aynı çıktıyı while döngüsüyle alalım. İ eşittir 1 diyorum arkadaşlar. Çünkü ben nereden başlayacağım? 1'den başlayacağım. 1'den başlayıp 6'ya kadar devam edeceğim. Sonrasında i değişkenini belirledikten sonra while diyorum. Benim operatörüm, while döngüsünü tanımladığım operatör while operatör arkadaşlar. Sonrasında koşul belirliyorum. Yani ben bir sayısından nereye kadar gideceğim? 6'ya kadar gideceğim. Yani 5 dahil olacak şekilde. I küçüktür 6 diyorsunuz. Ya da i küçük eşit 5 de diyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şey, fark etmiyor. Sonrasında arkadaşlar buraya dikkat edin. İki nokta üst üste koyuyorum. Hatırlıyorsanız if, else koşullu ifadelerde de biz aynı şekilde if'i bitirebilmek için de iki nokta üst üste koyuyorduk. Burada yine while döngüsünün o koşulun bittiğini, while döngü gövdesinin bittiğini gösterebilmek için burada da iki nokta üst üste kullanıyoruz arkadaşlar. Sonrasında diyorum ki tekrar enter'a bastım ve ben bir belli boşluk girinti bırakarak gördüğünüz gibi olması gereken yere beni attı. Sonrasında print diyorum ve i diyorum arkadaşlar. Sayıları yazdıracağım.
Sonrasında ne yapmam lazım? Bu i sayısı sürekli 1. Herhangi bir şekilde artmıyor. Bu döngü çerçevesinde benim bunu arttırmam lazım. Bunun için de ne yapıyorduk hatırlarsanız? I eşittir i artı 1 diyorduk. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle döngüyü inceleyelim. İlk mesela geldik. Kod parçacığımız yukarıdan geldi. Çalışmaya başlayacak. I eşittir 1 dedik. Şu an i değişkenimin içerisinde bir sayısı var. Sonrasında döngüye girdik. I küçüktür 6 mı? Koşulu kontrol ediyorum. Bakıyorum. 1 küçüktür 6 mı? Evet, 1 küçüktür 6. Sonra 1'i yazdırıyorum. Sonrasında ne yaptım? Yeni i değerime önceki i değerimin bir fazlasını yazıyorum. Yani ne? Şu an artık en son olarak 2 oldu i değerim. Sonrasında tekrar geldim. Tekrar geldiğimde arkadaşlar bu arada bu i eşittir 1 değil. Sonrasında while döngüsünün bu başına geliyor yani. I eşittir 1'e gelmiyor. Hani tekrardan i eşittir 1 gibi bir durum söz konusu olmayacak. Biz döngüye girdikten sonra sürekli bu döngü içerisinde kalıyoruz. Üst taraftan devam etme gibi bir durum söz konusu değil. O yanlış anlaşılmasın. Sonrasında while döngüsüne geliyorum. 2 küçüktür 6 mı? Evet, 2 küçüktür 6. Print 2 yazdırıyorum. 2, 2 de yazdırıldı. Sonra 1 arttırdım, 3 oldu. Tekrar geldim. I 3 küçüktür 6 mı? Evet, 3 küçüktür 6. 3'ü de yazdırdım. 4 oldu. 4 küçüktür 6 mı? Evet, 4 küçüktür 6. 5 küçüktür 6 mı? Evet, 5 küçüktür 6. 6 küçüktür 6 mı? Hayır değil. 6'dan küçük değil. 6'ya eşit arkadaşlar. Bu yüzden en son 5 yazdıracak şekilde sonrasında döngüden çıkıyorum. Sonrasında döngüden çıkıp bitiyor tamamen kod parçacığım. İsterseniz bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde yukarıdaki ifademin aynısını yazdırmayı başarmış oldum. Genel olarak arkadaşlar döngüler bizlere bu kod tekrarından kurtulmamızı sağlıyor. Tabi burada çok küçük bir kod parçacığı olduğu için çok daha büyük projelerde while döngüsünün önemini daha iyi anlayacağız arkadaşlar. İsterseniz bir de bazı döngülerle beraber kullanılan bazı ifadeler var. Break ya da continue gibi ifadeler. Bunların kullanımına bakalım. Yine i eşittir 1 diyorum arkadaşlar. Yine while döngüsü için while operatörümü kullandım. I küçüktür 6 dedim. 2 nokta üst üste koydum gördüğünüz gibi. Sonrasında print i diyorum arkadaşlar. Yine yazdırıyorum. Şimdi arkadaşlar burada i eşittir şunu yapabiliriz. Buraya mesela bir if statement koyabiliriz. If i eşit eşit 3 ise diyorum. 2 nokta üst üste koydum tekrar. Break. Yani döngüyü durdur. Artık döngüden çık. Tamamen döngü bitsin demek aslında. Break demek tamamen döngüyü bitirmek demek arkadaşlar. Sonrasında if statement'ından çıkıyorum ve i eşittir i artı 1 diyorum arkadaşlar. İ'yi arttırdım şu an sürekli olarak. Bunun çıktısı arkadaşlar yine inceleyeceğiz. Şimdi bakalım. İlk geldim. İ eşittir 1. Evet. 1 küçüktür 6 mı? Evet, 1 küçüktür 6. Print 1 yazdırdı. 1'i yazdırdım. İ eşit eşit 3 mü? Hayır değil. Devam ediyorum. 2 oldu i. Şurada arttırılıp. 2 küçüktür 6 mı? Evet, 2 küçüktür 6. 2 yazdırdım. İ eşit eşit 3 mü? Hayır değil. Ya 2 eşit eşit 3 mü? Hayır değil. Devam ettim. 2 artı 3 oldu. 1 arttırılıp. 3 küçüktür 6 mı? Evet, 3 küçüktür 6. 3'ü de yazdırdım. Sonra 3 eşit eşit 3 mü? Evet arkadaşlar. 3 eşit eşit 3 ve break statement'ıma, break ifademe giriyor ve tamamen döngü bitiyor. Bundan sonra devam etmeyecek arkadaşlar. Yani 3'ü ben arttırıp 4, 4 buraya gelmeyecek. Hemen çıktıda da görelim bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1, 2, 3 şeklinde 3'ten sonrasını yazdırmadı. Çünkü ben i'im 3 olduktan sonra bu döngünün bitmesini istedim. Bu break statement'ımı kullanarak. Bir de arkadaşlar continue statement'ıma bakalım. I eşittir 0. Yine while diyorum. I küçüktür 6 diyorum. 2 nokta üst üste koydum. Burada arkadaşlar yukarıdaki i eşittir i artı 1'i yine biz şu şekilde de ifade edebiliyorduk hatırlarsanız. Kısa olaraktan ifadesi. Burada da onu göstermiş olalım. Diyorum ki if i eşit eşit 3 ise arkadaşlar bu sefer continue diyorum. If'ten çıktım ve print i diyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu döngüyü inceleyelim. Şimdi i'yi ben 0'a eşitledim. 0 küçüktür 6 mı? Evet, 0 küçüktür 6. Bu sefer ne oldu artık? İ'm 1 arttırılarak aslında şu an 1 haline gelmiş oldu. 0'da 1 oldu. Sonra bakıyorum 1 eşit eşit 3 mü? Değil. Ne yaptım? 1'i yazdırdım. Sonra geldim tekrardan. En son i'im 1'di. Yani arttırma işlemi arkadaşlar başta oluyor. Normalde sondaydı hatırlıyorsunuz. Önce başta arttırıp öyle devam ettirebiliriz. Hani bu da farklı bir kullanım olarak gösteriyorum. Sonrasında 2 diyorum arkadaşlar. Pardon, 1 1'di, 2 oldu şu an. 2 eşit eşit 3 mü? Hayır değil. Yine 2'yi de yazdırdım. Şu an 1, 2 şeklinde yazdırıldı. Sonra arkadaşlar geldim. 2'yi de en son. 3 artık 3 oldu burada arttırılıp. 2 küçüktür 6 mı? Evet, 2 küçüktür 6. Sonra burada 3 oldu. 3 eşit eşit 3 mü? Evet, eşit eşit 3. Continue diyorum. Burada arkadaşlar continue şu demek. Bu koşulu sağlayıp girdiğim i değerini atla demek. Yani ben 1'i yazdırdım, 2'yi yazdırdım, 3'ü yazdırmayacağım. Continue diyeceğim, onu atlayacağım. Bu i değerini. Buradan sonraki continue'dan sonra gelen satırların hepsini atlayacağım demek bu. Ve atlıyorum ve ben pas geçip geldiğimde arkadaşlar buraya 3 küçüktür 6 mı? Evet, 3 küçüktür 6. Sonrasında 4 yapıyorum. 4 eşit eşit 3 değil. 4'ü yazdırıyorum. Sonrasında 4 geliyor buraya. Sonrasında 5 oluyor. Bakıyorum. Evet, 5'i yazdırıyorum.
Sonra geliyorum 5 küçüktür 6 mı? Evet, 5 küçüktür 6. 6 yapıyorum. 6 oluyor. 6'yı da yazdırıyorum. Ondan sonrasında buraya 6 geliyor arkadaşlar. Artık koşul sağlamadığından dolayı bitiyor. Yani 1, 2, 3'ü atlıyorum. 4, 5, 6 şeklinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonuç 1, 2, 4, 5, 6. Yani 3 sayısını ben yukarıda verdiğim koşulla atlamış oldum. Continue statement'ım sayesinde arkadaşlar. Genel olarak arkadaşlar while döngüsü ve break ve continue ifadeleri bu şekildeydi. Genel kullanımı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.